Size merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomda size gizli bölmeleri göstereceğim. Bir tanesini arkadaşınız olmadan yapamazsınız arkadaşlar. Benim yanımda kimse olmadığı için şu an yapamayacağım, yapmadan göstereceğim. İki tane göstereceğim size. İlk buraya gelip şurada bebek oluyorsunuz. Sonra arkadaşınızı kucağınıza alıp bırakıyorsunuz ve arkadaşınız bunun içine düşüyor. İkinci bölmede arkadaşlar. Yok, üç tane bölme gösterecektim doğru. Yani ikinci burada bebek oluyorsunuz. Ya bak bu ne hastalıklı gibi gözüküyor. Heh. Buradan böyle burada buluyorsunuz kendinizi. Ama içeri girmek istemiyorsanız kapının <laughs> oradan gitmeyin. Üçüncü ve son bölme şurada. Yine bebek oluyoruz. Bu görüntüden nefret ettim. Şurada. Ama şu an galiba yapılmıyor ama bir sonraki güncellemede yapabiliriz. Böyle yapıyorsunuz ve içeri giriyorsunuz ama şu an yapılmıyor. Galiba bir sonraki güncellemede yapabileceğiz. Arkadaşlar benim videom bu kadardı. Kanalıma abone olup videoma like attıysanız ve bildirimleri açtıysanız hoşçakalın.